Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yüzde problemlerine bu videoyla giriş yapıyoruz. Hemen örnek sorumuza bakalım. Evet gençler, altı yüz sayısının yüzde yirmisi ile yüzde otuzunun toplamı kaçtır? Ben önce şu şekilde çözmek istiyorum. altı yüz sayısının yüzde yirmisini bulayım. yirmi bölü yüz yazarsınız ve çarparsınız. Bunu unutmayın. Burada yapacağınız şey sadeleştirmeye gitmek. Bakın. Yani altı kere yirmiden ne çıktı? altı yüz sayısının yüzde yirmisi yüz yirmiymiş. Yine altı yüz sayısının yüzde otuzunu diyor, soruyor bize yine. Bakın gördüğünüz gibi altmış çarpı üçten yüz seksen buldum. Bana diyor ki altı yüz sayısının yüzde yirmisi ile yüzde otuzunu ne yap? Topla. Kaç bulduk? üç yüz. Bu birinci yolumuz. Bu soru için şöyle de yapabilirsiniz. Şimdi gençler yüzde yirmi ile yüzde yirmisi ile yüzde otuzunun toplamını soruyor ya. Ben diyorum ki yüzde yirmisi ile yüzde otuzunun toplamını sorduğu için aslında altı yüz sayısının yüzde ellisini soruyor. Hemen bakalım. altı yüzün yüzde ellisi, bakın ikişer sıfır sildim. elli kere altı kaç yapar? üç yüz olarak bulunur. Siz istediğiniz gibi çözebilirsiniz. Devam edelim. Bu örnek sorumuzdu. Bir tane daha var örnek sorumuz. yüz elli sayısının yüzde kaçı üç yüz sayısının yüzde beşine eşittir? Önce üç yüz sayısının yüzde beşini bulalım. Bakın kolayca sıfırları sildim. üç kere beş, on beş. Bana diyor ki yüz elli sayısının yüzde kaçı bilmiyoruz. on beş eşittir. Aslında bunu söylüyor. Bir tane sıfır sildim. Gençler on beşleri sadeleştirebilirim. on beşi on beşe böldüm bir. on beşi on beşe böldüm bir. Burası şöyle mi oldu? bir kere x x bölü on eşittir bir. İçler dışlar çarpımından x kere bir x, on kere bir on. Demek ki yüz elli sayısının yüzde onu ne çıkıyormuş? on beş çıkıyormuş. Devam edelim. Bol bol alıştırma var. Evet, sorumuza bakalım hemen. iki yüz sayısının yüzde yirmi beşi kaçtır? Ne yapacağım? Bir sıfır gitti. Bir sıfır daha gitti. Yani yirmi beş kere ikiden yüzde yirmi beşine çıkıyormuş iki yüz sayısının elli. Devam edelim.
Evet. Bu örnek sorumuza yok, benzemiyor. Pardon. <laughs> Birden öyle zannettim şurada. iki yüz elli sayısının yüzde yirmisinin otuz fazlasını soruyor. Önce iki yüz elli sayısının yüzde yirmisini bulalım. Bakın birer sıfır, birer sıfır. Yani yirmi beş kere ikiden kaç çıktı? elli mi çıktı? Bana diyor ki iki yüz elli sayısının yüzde yirmisini bulduk. Kaç fazlasını soruyor onun? otuz fazlasını. Cevap neymiş? seksen. Devam edelim. Evet, bu örnek sorumuza benziyor. Bunu kısaca nasıl yapabiliyorduk? yüzde onu ile yüzde altmışının toplamı dediği için yüzde onuyla yüzde altmışını toplarsanız yüzde yetmişini soruyor olur bana. Hemen beş yüzün yüzde yetmişini bulalım. bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır. yetmiş kere beş neymiş sayımız? üç yüz elli olarak bulunur. Devam edelim. on sayısının yüzde kaçı sekizdir? on sayısının diyorum, acaba diyorum yüzde kaçı sekize eşit? Sıfırlar gitti bakın. Burası bir kere x, x, x bölü on eşittir sekiz oldu. sekizin gizli paydası bir. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. X kere bir x, on kere sekiz, seksen. Demek ki on sayısının yüzde sekseni sekiz yapıyormuş. Devam edelim. Evet. iki yüz elli sayısının yüzde kaçı yedi yüz elli sayısının yüzde onuna eşittir? Önce yedi yüz elli sayısının yüzde onunu bulacağım. Bakın. Bir sıfır gitti. Bir sıfır gitti. yetmiş iki, yetmiş beş kere birden ne çıktı? yetmiş beş. Bana aslında şunu soruyor. Bakın gençler, şöyle silin. iki yüz elli sayısının yüzde kaçı yetmiş beşe eşittir? Soru bu gibi oldu böyle. iki yüz elli sayısının diyorum, acaba diyorum yüzde kaçı yetmiş beş yapar? Sadeleştirmeler yapacağım. sıfır gitti. yirmi beşi yirmi beşe böldüm bir. yetmiş beşi yirmi beşe bölerseniz üç. Burası ne yaptı? X kere bir, x, x bölü on eşittir üç. İçler dışlar çarpımı yapalım. bir kere x, x, üç kere on, otuz. Yüzde kaçıymış? Yüzde otuzu olarak bulunur. Devam edelim. dört yüz sayısının yüzde kaçı seksen sayısının yüzde kırkına eşittir? Yine seksen sayısının yüzde kırkını bulalım.
sıfır, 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 sıfır. otuz iki mi çıktı? Bana yine diyor ki dört yüz sayısının yüzde kaçı otuz ikiye eşittir? Şurayı sildiğimizde soru bu oldu. dört yüzün diyorum. Yüzde acaba kaçı diyorum? otuz iki yapar. Sıfırlar bakın gidiyor. Burası yani şöyle mi oldu? dört x eşittir otuz iki demek oldu. Her iki tarafı dörde bölerseniz x ne çıkar gençler? sekiz olarak bulunur. Devam edelim. Evet. Şimdi hangi sayının yüzde kırkının yüzde yirmisi on altıdır? Sayımı bilmiyorum. O yüzden sayıma x diyorum. Hangi sayının yüzde kırkının yüzde yirmisi cevap olarak ne olacakmış? on altı. Bu parantezi kullanmasanız da olur. Ben sadece ayrılsın diye. Hani yüzde kırkının yüzde yirmisi dediği için kullandım. Şimdi bakalım. bir sıfır, bir sıfır bakın. bir sıfır, bir sıfır daha gitti. dört ile on altıyı sadeleştirebilirim. dördü dörde böldüm bir, on altıyı dörde böldüm dört. iki ile de dördü sadeleştirebilirim. iki kere, ikiyi ikiye böldüm bir, dördü ikiye böldüm iki. Yukarıda x çarpı bir çarpı bir kaldı. Yani x yapar. Aşağıda ne kaldı? Burası bir yaptığı için sadeleşti en son. yüz kere birden yüz. Yukarıda ne kalmış? iki mi? Yani iki demek iki bölü bir demek. X kere bir x, yüz kere iki iki yüz. Demek ki iki yüz sayısının yüzde kırkının yüzde yirmisi on altı yapıyormuş. Bu kadar kolay. Devam edelim. altmış kişilik bir grubun yüzde kırkı erkektir. Bulalım kaç kişi erkek? Erkek diyelim. altmış kişi var. yüzde kırkı ne? Erkek. yirmi dört kişi erkek. Tamam. Bu gruptan altı erkek ayrılırsa geriye kalan erkekler başlangıçtaki grubun yüzde kaçı olur? Şimdi yirmi dört tane erkek var. Kaç erkek ayrılsın diyor? altı erkek. Geriye kaç erkek kaldı? on sekiz erkek. Bu sayı diyor başlangıçtaki grubun. Başlangıçtaki grubumuz kaç kişi? altmış kişi. Geriye kalan erkekler altı kişi ayrıldığında geriye kalan erkekler yani on sekiz kişi başlangıçtaki grubun acaba diyor yüzde kaçına eşittir? Başlangıçtaki grubumuz altmış. Buna dikkat edelim. Sıfırlar gitti. altı ile on sekizi sadeleştireceğim. altıya böldüm bir, altıya böldüm üç. X bölü on eşittir üç. İçler dışlar çarpımı yapalım.
Evet. Yüzde kaçıymış gençler? Yüzde otuzu. Devam edelim. Hangi sayının yüzde yirmisi otuz ikidir? Sayımı bilmiyorum. O yüzden x diyorum. Yüzde yirmisi neymiş? otuz ikiymiş. Sıfırlar gitti. ikiyi ikiye böldüm bir. otuz ikiyi ikiye böldüm on altı. Yani x bölü on, on altıya eşit. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda on altı kere ondan ne çıkıyormuş sayımız? yüz altmış olarak bulunur. Devam edelim. Hangi sayının yüzde otuzunun sekiz fazlası aynı sayının yüzde ellisine eşittir? Sayıyı bilmiyorum. O yüzden x diyorum sayıma. yüzde otuzunun diyor. yüzde otuzunu bulacağız. sekiz fazlasını bulacağız sonra. Aynı sayının yüzde ellisine nedir diyor? Eşittir. Denklemi kurduk. Yani şöyle mi olacak düzenlenmiş hali? otuz x bölü yüz. Burası da elli x bölü yüz. Paydalar yüzde eşitlenecek. O yüzden burayı kaçla çarpmam lazım? yüz. Buraları da tabii ki bir ile çarpmam lazım. otuz x artı sekiz kere yüz sekiz yüz. elli x kere bir elli x. otuz x'i karşıya atıyorum. Eksi otuz x diye geçer. Burası da ne? sekiz yüz. Evet. sekiz yüzü yirmiye bölersek gençler bir tane sıfır atalım hatta. Yani sekseni ikiye bölelim. Bu sayımız kaçmış bizim? kırk. Tamam. Devam edelim. Hangi sayının yüzde otuzunun yüzde kırkı on ikidir? Sayımı bilmiyorum. yüzde otuzunu bulacağız. Sonra da bulduğumuz cevabın yüzde kırkını alacağız. Ve bu cevap kaç olacakmış? on iki. sıfır, bakın gitti. sıfır gitti. dördü dörde böldüm bir. on ikiyi dörde böldüm üç. üç ile de yine bu üçü sadeleştirirsiniz. X çarpı bir çarpı bir. Yani x oldu. Payda da ne var sadece yüz. Burası da ne kaldı en son? bir kaldı gördüğünüz gibi. İçler dışlar çarpımı yaparsam sayım kaç çıkıyormuş gençler? Gördüğünüz gibi sayımız yüz olarak bulunuyormuş. Devam edelim.
otuz kişilik bir sınıfta matematik sınavından başarılı olan öğrencilerin sayısı on ikidir. Buna göre bu sınıfın matematik sınavındaki başarı yüzdesini soruyor. Sınıfımız kaç kişi? otuz kişi. Acaba diyorum yüzde kaçı matematikten başarılı olanlar on iki olduğu için on iki yapar. Bu kadar basit. Tekrar ediyorum. Sınıfımız otuz kişi. Matematikten de başarılı olanlar zaten verilmiş on iki kişi diye. O zaman diyorum ki otuzun yüzde kaçı on iki eder? Bakın üçü üçe böldüm bir, on ikiyi üçe böldüm dört. Burası x bölü on yaptı, eşittir dört. İçler dışlar çarpımı yapalım. Gördüğünüz gibi sınıfın yüzde kırkı matematikten başarılıymış. Devam edelim. kırk öğrencinin bulunduğu bir sınıfın yüzde kırkı kızdır. Buna göre bu sınıfta kaç erkek öğrenci vardır? Şimdi kırk öğrenci var. Bunların yüzde kırkı kız. Değil mi? Sadeleştiriyorum. Yani kaç öğrenci kız? on altı kız öğrenci var. Bana sınıftaki erkek öğrenci sayısı soruluyor. Sınıf mevcudu kırk olduğuna göre, on altıda kız öğrenci olduğuna göre bu sınıfta yirmi dört erkek öğrenci bulunur. Devam edelim. altmış kişilik bir sınıfın yüzde kırkı erkek öğrencidir. Erkek öğrencilerin yüzde yirmi beşi ela gözlüdür. Buna göre bu sınıftaki ela gözlü erkek öğrenci sayısı soruluyor. Bunu ayrı ayrı da yapabilirsiniz. Benim yaptığım gibi de bakın. altmışın yüzde kırkı ne? Erkek. Bu erkeklerin de yüzde yirmi beşi ne? Ela gözlü. Bakın bu şekilde altmışın yüzde kırkını ayrı hesaplayıp sayısını bulup, yani yirmi dört bulup onların da yirmi dördün de yüzde yirmi beşini ayrı hesap edebilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi arda arda çarpabilirsiniz. Tamam. Bakın. Gitti. yirmi beş ile yüzü sadeleştirmek istiyorum. yirmi beşe böldüm bir. yüzü yirmi beşe bölerseniz dört yapar. Dörtler de sadeleşti. Sadece ne kaldı? Gördüğünüz gibi bu altı neydi? Ela gözlü erkek öğrenci sayısı. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.